Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Netflix'in bilim kurgu antolojisi Love, Death Robots'un bölümlerinden birini baz alarak bu türün akla getirdiği düşüncelerde bir yolculuk yapmaya çalışacağız. Zaten kısa film şeklinde olan bölümü izleyerek gelmenizi tavsiye ederiz. Nitekim burada bir öneri veya inceleme yapmaktan çok bölümlerin paylaşmaya çalıştığı fikirleri irdelemeye çalışacağız. İlk konuğumuz ilk sezondan Three Robots yani 3 Robot bölümü. 3 Robot hikayesi adı üstünde 3 farklı türde robotun kıyamet sonrası bir insan şehrinde yol alışını anlatıyor. İnsanların yok olmasından çok sonra başlayan bu hikayede robotlarımız insan doğasını ve yaşantısını anlamak üzere şehirde kısa bir tur düzenliyor. Bu hikaye John Scalzi'nin Three Robots Experience Object Left Behind from the Era of Humans for the First Time adlı kısa hikayesinden bir uyarlama. Bu hikayeyi Fairies vs. Robots adlı antoloji kitabında bulabileceğinizi belirtelim. Ancak hikayenin neredeyse birebir olarak işlendiğini de eklemeden etmeyelim. Yine de biz kısa hikayeyi baz alarak bölümü 5 farklı perdede incelemeyi deneyeceğiz. Unutmayın ki bunlar bizim yorumlarımız ve bu seride amacımız sizin yorumlarınızı da duymak olacak. O yüzden yorumlar kısmını ihmal etmeyin. Perde 1. Top. Robotlarımızın insanlardan kalanları incelediği ilk şey bir basketbol topu. KVRC'nin deyimiyle bir eğlence küresi. Bu kısımda temel olarak Xbot 400'ün basketbol topunu sektirme deneyimini hayal kırıklığı olarak tanımlaması öne çıkıyor. Ayrıca toplara sopalarla vurmayı da bir oyundan çok sanki toplara bir ceza gibi yorumluyor robotlarımız. Bu perdede aslında insan doğasının ne kadar basit ve ilkel hareketlerden zevk alabildiği irdeleniyor bana kalırsa. Top sektirme aktivitesi bir robot tarafından hayal kırıklığı olarak tanımlanabilirken bizim bundan para kazanan meslekler üretmemiz, hatta başlı başına bir sektör haline getirmiş olmamız belki de yorum kabiliyetinin gücünü öne çıkarıyor. Çünkü her ne kadar bahsettiğimiz olay temelde bir topun sektirilmesi olarak gözükse de bunun ötesinde sporların ve aslında insanlığın yaptığı tüm aktivitelerin evrim geçirerek geliştiği bir gerçek. Belki de insanlar da topu ilk sektirdiklerinde bu hissi hayal kırıklığı ile tanımlamışlardı. Ve dizide robotların bulunduğu nokta insanların topu ilk sektirişinden pek de farksız değildi. Perde 2. Sandviç. Sandviç kısmı insanların enerji ihtiyacını nasıl karşıladığını ve biyolojik yapılarının karmaşasının incelendiği bir bölüm. İnsanların enerji için besin tüketmesi ve bunları sindirmek için bedenlerinde bir asit kütleleriyle dolaşmaları temel tartışma. Bütün bunlar 3 robot için anlaşılması güç bir yapı ortaya çıkarıyor. İnsanların yaşamak için bunlara neden gerek duyduğunu anlamlandırmakta zorlanıyorlar. Ve tabii ki yaratıcı imzalarının bulunamadığından bahsediliyor.
Bu kısmı iki şekilde yorumlamak mümkün aslında. Birincisi insanın biyolojik yapısının sandığımız kadar mükemmel görünmeyebileceği, ancak bence bu yolu ikinci yol açık bir şekilde çürütüyor. İkinci açıklama insan yapısının gelişmiş teknolojiyle dahi anlamlandırılamayan bir bütünlüğe sahip olması. Robotlarımız insan doğasının başka şekillerde de ilerleyebileceğini öne sürerken bölüm içinde bunların denendiği ve başarılı olmadığı söyleniyor aslında. Robotların daha etkili olarak tanımladığı yapılar onlar için bir avantajken insanın kendi içinde mükemmel işleyen yapısı çağlar boyunca bütünlüğünü korumuş ve robotların yapısı onlar için bir alternatif olmamış. Perde 3. Kedi. Kediler ne işe yarar? Üçüncü perdede sorulan soru bu. Robotlarımız bir kediyi severken insanlar tarafından onlara adanmış bir sosyal medya ağının olduğundan bahsediliyor. Bu bölümü 5. perdedeki kedi twistinden ayrı tutmak yanlış olur bence. Orada kedimizin konuşabildiğini ve insanların zaman içinde genlerini değiştirerek kedilere baş parmaklarını kullanma yeteneği verdiğini duymuştuk. Kediler kendi yemek kavanozlarını açabildiğinde de insan efendilerine gerek duymamış. Tabii ki bu insanlığın sonu için alternatif bir son olarak mizah konusu yapılmış. Ve aslında tüm bu kedi diyalogları da bölüm içindeki ilgi çekici ve yüz gülümseten anlar olmuş. Öte yandan kedilerin hayatımızda hiçbir faydası yokmuş gibi robotlar tarafından irdelenmesi de insanın bu dünyadaki yalnızlığı ve sadece birlikte zaman geçirmek adına dahi bir canlıya ne kadar bağlanabileceği şeklinde yorumlanabilir bence. Perde 4. Xbox. Dizide Xbot, hikayede ise Xbox olarak geçen oyun konsolu, karakterlerimizden Xbot 4000'in atası konumunda. Bu perde 13 yaşındaki çocukların eğlence aracı olarak görüldüğü bir robotun sonraki versiyonlarda yürüyen, konuşan bir hale gelmesini değerlendirmesini yapıyor. Bu kısımda en çok beğendiğim şey KBRC'nin bir bebek izleme robotu soyundan gelmesi ve artık bebeklerin kalmayışından dolayı işlerini kötü yaptıklarını kabul etmesi oldu. Kendisi capcanlı ve renkleriyle dahi ışıldayan bir karakterin ironi anlayışı da gerçekten başarılı olmuş. Bölüm içinde keyifli bir andı. Bunun dışında oyun jargonunun sorgulandığı kısım bunun ötesine diğer perdeler kadar gidememiş bana kalırsa. Perde 5. Nükleer füze. Gel gelelim bölümün asıl noktasına. İnsanların yok oluşu. Bir nükleer füze tesisini gezen robotlarımızın yaptığı ilk değerlendirme bu füzelerden birkaçının dünyayı yok etmeye yeteceği oluyor. Ancak insanların sonu bu yüzden gelmemiş. Son kendi kibirlerinden dolayıymış.
1145G adlı robotun özetlediği üzere kendi yaratılışlarının mucizesiyle kapıldıkları kibir suları kirletmelerine, toprakları öldürmelerine ve havayı yok etmelerine neden olmuş. Yok oluş için bir nükleer füze bile gerekmemiş. Bu kısım kesinlikle bölümün asıl derdini ortaya koyuyor. Ekoloji için bu uyarı, hatta uyarı zamanının dahi geçtiğini hatırlatan bir son kurguluyor bizlere. Bunu da görünürde bizi sona yaklaştırmaya daha yakın nükleer füze tesisinde yapmayı başarıyor. Yani bölüm sandığımız tehdidin son için asıl tehdit olmadığını, ancak yaratılışımızın biricikliğinin bizde oluşturduğu vurdum duymazlığının asıl son olacağını vurguluyor. Ki bunda hiç de haksız sayılmaz. Bölümü inceledikçe aslında vermek istediği mesajları ne kadar ince ve zarif bir anlatım ile verdiğini anlamak mümkün. İlk bakıldığında daha eğlence ağırlıklı gözükebilen bir bölümde dahi bir sürü alt düşünce olabiliyor. Bu da bilim kurgunun güzelliği. Tabii ki buradaki tüm tespitler benim yorumum olmak ile birlikte sizinlerin de yorumlarınız üzerinden bölümü tartışmayı sürdürmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Bilim kurguyla kalın.